Evet, Ege ile Tuğra'ya şimdi küçük bir şaka yapacağım ve bu şakaya eminim ki çok sinirlenecekler. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Dolabı açacağım. Bunun içine gerçek yumurta koyacağım. Daha sonra Ege ve Tuğra'nın yanına gideceğim ve onlara sürpriz yumurta aldığımı söyleyeceğim. Onlar da daha sonra heyecanlanacaklar ve açıp bakacaklar ki sürpriz yumurta yok, içinde gerçek yumurtalar var. Şimdi arkadaşlar dolabı açıyorum. Dolaptan şu şekilde iki tane yumurtamı aldım arkadaşlar. Evet, şu şekilde içine hemen yerleştiriyorum. Bakalım şaşkınlar ne yapacaklar görünce. Bana çok sinirlenecekler. Ama inşallah yumurtayı falan kırmazlar. Yumurtayı kırarlarsa işimiz kötü arkadaşlar. Şimdi yanlarına gidiyorum. Ege, Tuğra, size Ozmo yumurta kafalar aldım çocuklar. Sürpriz yumurta aldım size. Kim almak ister sürpriz yumurtasını? Sen istemiyor musun Ege? Ege istemiyormuş, Tuğra istiyor. O zaman senin hakkını da Tuğra'ya veriyorum anneciğim, tamam mı? Senin hakkını da Tuğra'ya veriyorum o zaman Ege. Kabul ediyor musun anneciğim? Tamam. Al bakalım Tuğra.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Tuğra çok sinirlendi arkadaşlar. Tuğra nasıl anneciğim, beğendin mi yumurtalarını? Aman Allah'ım, bakışa bakın arkadaşlar, çok sinirlendi. Tuğra anneciğim, o yumurtaları sakın yere atayım deme, tamam mı? Yoksa çok kötü olur. Onlar gerçek yumurta Tuğra. Ege, gördün mü anneciğim Tuğra'ya nasıl yumurta şakası yaptım? <laughs> Sen de istiyor musun anneciğim? <laughs>
Ya bu.